Bugün internette dolaşırken sosyal medyanın gündemine oturan olay dikkatimi çekti. Ne o? Balıkesir koordinatörü, geçenlerde bir mevzusunu burada size anlatmıştım. Ahmet Ayan'la ilgili. İşte koordinatör Tin abi, sen de bu olaya bir baksana falan demişim. Ben kime ne emanet etmişim, o anlamda çok ilgimi çekti. Sizinle paylaşayım olayı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Engin Altay bir konuşma yapıyor. İşte millet aç, fakir, yoksul, milletin midesine kuru ekmekten başka bir şey girmiyor falan gibi böyle bir söz yapıyor kürsüde. İşte bizim Tin abi balıklama atlıyor olaya. Bak diyor, kuru ekmek giriyormuş, demek ki aç değil diyor. <laughs> Ya neresinden baksan saçma sapan bir savunma, konuşma falan filan. Neyse bunlar olur ama siyasette var bunlar. Bak ben başka bir yere dikkat çekeceğim şimdi. Şimdi Engin Altay bir kere şu sözlerinden dolayı iyi hatırlıyoruz. Yani Engin Altay bu.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim.
Ya tamamını vermeye gerek yok. Tamam mı? Ya abi adam bir laf atmış sana, sen de ona bir laf atmışsın, bir şey söylemişsin. Eğer yanlış bir üzerine yüklenme var diye düşünüyorsan, kendini savunacaksan çıkarsın kameranın karşısına böyle. Dersin ki kardeş böyle böyle böyle, şu şudur, bu budur, ondan dolayı ben bunu söyledim falan filan. Tin abi ne yapıyor? Yazmışlar koordinatör abiye. Vıdı vıdı vıdı. Ya abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi sen kendi koordine edemiyorsun ya. Ya Balıkesir, yani koskocaman şehir, sen nasıl koordine edeceksin ya? Yani iktidar partisinin, Balıkesir'in koordinatörü Denizli'deki bu abi.
Garibanın derdiyle bizim kadar dertlenen bir iktidar daha gelmemiştir. Çok iyi bildiğiniz ama kabul etmek istemediğiniz bu gerçek vurguladıktan sonra şimdi gerçek meramımı da anlatmak istiyorum. Sizin derdiniz çarpıtma ve iftiralarla linç yapmak. Zaten en iyi yaptığınız da bu. Projeniz yok. Bu ülkenin geleceği adına söyleyebilecek tek bir sözünüz yok. Memlekete hizmet etmek gibi bir derdiniz de yok.
Bu abi kendini koordine edemiyor ya. Kendini koordine edemiyor. Yani iki tane cümleyi kurup kendisiyle alakalı bir de. Yani bir devlet meselesi, hükümet meselesi, efendim bir polemikli konu falan filan değil yani, başka bir konu. Kendisiyle alakalı bir şey söyleyecek adam. Bir cevap vereceksin. Ya bu ne, bu okuma ne? Onu da okuyamıyorsun. Ya biz burada Kılıçdaroğlu'na falan filan bir şeyler söylüyoruz ya. Al abi, ne farkı var? Ya AK Parti'nin, gerçekten söylüyorum bak. AK Parti'nin kesinlikle silkelenmesi, kesinlikle yeniden yapılanması lazım bu anlamda. Cidden söylüyorum bunu.